Sizlerle bir deney yapacağım. Eğer like atarsanız benim o meşhur kırmızı topum değişecek. Ya da başka bir top gelecek. Haydi. <coughs> Hemen like at. Oo, sarı top aldım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz like attıkça topum değişiyor aslında. Like bazı şey yaramıyor. Hadi arkadaşlar, bir like daha patlatın. Hadi bekliyorum. Gördüğünüz gibi artık domates topuyum arkadaşlar. Ama bu sefer like şey yaramayacak. Ama gene de like atın. Bu sefer abone olmanız lazım. Hadi arkadaşlar, abone olun da. Usta hızlıca bir abone. Abone de topumuz değişsin ya. Sürekli domates topuyla mı oynayacağız? Haydi bekliyorum. Haydi bekliyorum arkadaşlar. Harika arkadaşlar, bakın basketbol topu oldu. Hepsi size. Alo. Herkes abone oluyor, sen de öleceksin. Çok iyi. Birazdan bir daha top değişecek ama bu sefer ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Merak etmeyin. Bu sefer arkadaşlar bildirimleri açın. Hadi arkadaşlar, bildirimleri açın. Durun. Neyse. Açıyor musunuz? Hadi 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 hadi. Ay, yanlış tuşa bastım. Daha çünkü kimse abone olmadı ki. Yo, abone diyorum, bildirimleri açma. Neyse arkadaşlar, siz açana kadar ben de oyun oynuyorum. Arkadaşlar topu bakın. Böldüler top. Sizce topum nasıl? Hemen yorumlara yazmayı unutmayın. Unutmayın. Uhu, topladık. Dur, niye tuttum? Şimdi de hepsini yaparsanız size sevi geliyor. Geliyor. Like at, abone ol, bir de bildirimleri aç. Cansın, kralsın, prosun. Haydi görüşürüz. Sizlerle bir deney yapacağım. Eğer like atarsanız.